Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Ya Allah ya Bismillah diyelim, beraber e, biber kabak dolması yapalım. Ben burada biberlerimi, kabağımı hazırladım. Böyle. Burada üç tane orta boy soğanım var. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da sarımsağım var. Ben göz kararı yapacağım sevgili arkadaşlar. Burada da yıkanmış pirincim var. Ben dolmayı kırık pirinçle sevmiyorum. Burada rendelenmiş domatesim var. Burada karışık biber, domates salçam var. Burada da dereotuyla maydanozum var. Ben zeytinyağlı yapacağım. Burada da baharatlarım var. Sumağım var, toz biberim var. Domates biberim var, kimyonum var, nanem var, zerdeçalım var. İstediğim baharatları tamamen damak tadınıza göre istediğim baharatları kullanabilirsiniz. Burada da biraz isot katalım.
Ben elimle yoğuracağım. Elinle yoğurursanız baharatlar, salça hep birbirine geçer, daha güzel olur. Yağ yeterlidir. Ben üstüne de tane sumak suya ıslattım. Onun üstüne dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok doldurmayalım ki dışına taşmasın. Önce dolduralım, sonra ağızlarına birer dilim domates koyacağım. Karışık patates, domates, patlıcan karışık yapabilirsiniz.
Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Sevgili arkadaşlar. İnşallah iyidirsiniz. Rabbim her şeyden önce sağlık, sıhhat versin. Kabaklarım çok güzel, kibardı. Kimin kısmeti, kimin nasibi varsa buyursun gelsinler. Bir iki tane de Antep biberim var. Acı, nasıl tat versin diye. Bunun içine yaprak da sarıp da koyabilirsiniz.
Dolmalarımı böyle doldurdum sevgili arkadaşlar. Çünkü benim misafirim. Böyle iki tencereye yaptım. İçim artınca da dört beş tane de patlıcan doldurdum. Böyle. Şimdi ocağa alalım. Şimdi bir kaşık yemek kaşığıyla domates salçamı koydum. Bir bardak kadar da soğuk su koydum salçam erisin diye. Ben bir miktar da tuz attım. Tabi tuzu damak tadınıza göre az ve çok ilave edebilirsiniz. Sıcak suyla salça açılmaz. Soğuk suyla ev salçası soğuk, sıcak suyla açılmaz sevgili arkadaşlar. Salçamız iyice eridi. Burada da tane sumak ıslatmıştım ya. Şöyle üstüne dökelim. Biraz o tencereye, biraz bu tencereye. Tane sumağımız yoksa Toz sumak da koyabilirsiniz. Limon, nar ekşisi, limon tuzu. Yani illa taneye sumak şart değil tabii ki. O ayrı bir dolmalara şey oluyor. Salça, arzunuza göre salça koymasanız koymayabilirsiniz. Bismillah. Ben bile servis tabağı üstüne kapattım. Altını açtım. Kaynamaya bırakalım. Üstüne de ağır bir şey koymam lazım. Sarma taşım olmadığı için ben böyle servis tabağı kapattım sevgili arkadaşlar. Daha sonra görüşelim. Önce ocağımızın altını açtık. Kaynama gelince altını kısacağız sevgili arkadaşlar.
Yemeğimiz böyle pişiyor. Kısık ateşte böyle pişiyor sevgili arkadaşlar. Dolma, sarma böyle kışık, kısık ateşte pişince daha güzel oluyor. Yemeğim pişti. Altını söndürdüm. Biraz dinlensin. Ondan sonra servis yapalım. Yemeğimiz hazır. Böyle ben sade yoğurt, siz arzunuza göre sarımsaklı yoğurt dökebilirsiniz. Böyle iki kaşık. Yapmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Yapıp denemek isteyenlere ellerine sağlık. Afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.